üç, beş, dokuz, on iki, yirmi dört. Pi sayısı. Biyoloji, fizik, kimya, bilim, bilim, bilim. Lisede fizik beşti moruk. Peki insanlar kolsuz dünyaya gelseydi ne olurdu? Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nda liderlik vasfı var mıdır? altı yaşındaki oğluma günde seksen altı tane kitap okutuyorum.
Baba okumaktan kör oldum.
Kes lan, Atakan Güneş günde yüz kitap okuyormuş. İçerik lazım. Acaba bugün nasıl içerikler çalsam?
Evet.
Hayır bu olmaz. Daha orijinal içerikleri çalmak istiyorum bugün.
Gel lan şener yarışması yapalım. Gel lan barfiks yarışması yapalım. Gel lan sen bana on kere vur, ben sana bir kere vurayım. Yemin ederim sana şunun altında on gün yaşarım. Dalayım mı lan suya? Dalayım mı? Bana yiyecek içecek verin. Bu ormanda on gün kalırım ha.